Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi kardeşler, hadis inkarcıları şöyle derler. Kur'an-ı Kerim korundu. Bunun dışında Allah-u Teala sünneti koruyacağına dair hiçbir şey vaatte bulunmadı. Haliyle tek korunan kitap Kur'an-ı Kerim, sünnet korunmadı. Peki nasıl anlayacağız sünnetin vahiy olup olmadığını? Zaten sünnet vahiy değildir derler. Kur'an'a uyarsa alırız, uymasa almayız derler. Peki tek vahiy Kur'an-ı Kerim midir? Evet, tek vahiy Kur'an-ı Kerim'dir derler. Hadislere vahiy demezler bunlar. Ben de sünnetin, hadislerin vahiy olduğunu ispat etmeye çalıştım. Şimdi sadece ispat yollarının bir tanesini sizinle paylaşacağım. Şimdi kardeşler düşünün, bir adadasınız. Din, kitap, iman nedir hiç bilmiyorsunuz ama hiçbir şey bilmiyorsunuz. Bir tanesi geldi, helikopterle indi ve size dedi ki, işte ey Ahmet, bu kainat, evren, her şeyi Allah-u Teala yarattı. Allah-u Teala insanlarla konuşmak istedi, bir kitap gönderdi. Peki nasıl gönderdi? İşte vahiy ile gönderdi. Peki kitapta kaç tane ayet var? İşte 6000 küsur. Hepsi ayet mi? Hepsi ayet. Hepsi vahiy mi? Hepsi vahiy. O şeydeki adadaki kişi der ki, bana sadece Allah'ın bir isim sıfatlarının bir tanesini söyle. Bu kitap nelerden bahsedeceği ben sana söylerim der. Sadece bir tane söylemesi yeterli. Siz diyorsunuz ki Allah et-Tevvap'tır. Başka hiçbir şey söylemeyeceğim. Bakayım bu et-Tevvap'tan ne tür dersler çıkaracaksın dese, deriz ki et-Tevvap ne demek? Yani tövbeleri çokça kabul eden demektir. Peki et-Tevvap kelimesini sana kim bildirdi? Resulullah Aleyhisselam bildirdi. Neyle bildirdi? Kur'an'la bildirdi. Yani et-Tevvap eşittir vahiy midir? Evet, et-Tevvap eşittir vahiydir. Peki bu kıyamete kadar geçerli midir? Evet, kıyamete kadar geçerlidir. Şimdi tövbelerin kabul edilebilmesi için iradeli bir varlığın yaratılması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Yani et-tevvap neyi gerektirir? Bir, iradeli bir varlığın yaratılmasını gerektirir. Varlık. İki, o varlığa Allah-u Teala, yani et-tevvap kimse artık, evet bu Allah-u Teala, o varlığa bazı emir ve yasaklarda bulunması gerekir ki yap dediğini yapmadığı zaman özür dilesin ki et-tevvap devreye girsin ki tövbeleri çokça kabul etsin. Doğru mu? Yani emir ve yasakların verilmesi gerekiyor.
Emir ve yasakların verilmesi gerekiyor. Kime? İşte iradeli varlığa. O da insan. Başka iradeli varlık yok. Yani önce iradeli varlık yaratılacak. Daha sonra bu iradeli varlığa emir ve yasaklar verilecek. 3. Emir yasaklar verildikten sonra bu kişiye tövbeleri çokça kabul edense tövbe etmesini öğretilmesi gerekir. Öyle değil mi?
Tabii.
Yoksa nasıl tövbe edilir, nasıl bileceğiz biz? Tövbe adabı ve şekli, yani böyle mi tövbe yapılır, böyle mi yapılır, şöyle mi yapılır? Ben bilemem ki. Yani bu varlığa tövbe böyle yapılır. Şu şekilde yapılır. Bilgisinin verilmesi gerekiyor. 4. Yeterli mi? Hayır, yeterli değil. Peki bu tövbeyi bozan etkenler var mıdır? Madem abdesti bozan çok etken varsa, peki tövbeyi bozan etkenler var mıdır? Yani ben Allah'a tövbe ederken araya aracılar kılabilir miyim? Ey medet şeyh diyebilir miyim? Ey türbe altındaki ölü diyebilir miyim? Diyecek miyim, demeyecek miyim? Ben bunu bilmiyorum. Bana bu bilgi verilmesi gerekmiyor mu? Tevvap sıfatı verilmesi gerekiyor. Yani tövbeyi bozan etkenlerin tek tek söylenmesi gerekir. 5. Bu emir ve yasaklara baktığımızda orada diyelim ki gıybet etmeyin diyor. Gıybet etmeyin. Gıybetteki şey nedir? İşlev hoşlanmadığı şeyi başkasına aktarmak değil mi? Sözlü bir eylem. Peki ben desem ki ya bu din Arapça, ben de Japonca gıybet etsem acaba bu dinin sahibi beni anlar mı? Eğer bu iradeli varlığa Allah-u Teala tüm dillerden anlar bilgisi verilmezse et-tevvap zarar görür. Neden? Gıybet, dedikodu, iftiralarımı ben Japonca söylerim, Çince söylerim, İngilizce söylerim. Öyle mi? Bu din Arapça. Yani Allah-u Teala tüm dillerden anlar bilgisini verilmesi gerekiyor. Et-tevvap gereği. Yoksa tövbe zarar görür. Yani Allah tüm dillerden anlar. Emir ve yasaklara baktığımızda hırsızlık yapmayın der. Acaba gece karanlıkta hırsızlık yapsam et-tevvap sahibi Allah görür mü? Gece kimse görmüyor normal şartlarda. Allah-u Teala gece de görür. Bilgisi verilmezse tüm günahlar karanlıkta işlenir. Haliyle et-tevvap zarar görür. Allah gece de görür. Bilgisini verilmesi gerekmiyor mu? Gerekiyor. 6. Gece de görür. 7. İnsanlarda bazen uyuklama olur. Dalgınlık olur, gaf olur. Acaba Allah Teala sürekli hareket halinde mi? Yani her an görür, her an bilir, her an işitir mi? Yoksa onun da haşa uyuklama, pas geçme, unutma anları var mı? Varsa o anları ben yakalarım. Günahlarımı o anlara sıkıştırırım. Yani Allah Teala hakkında bana bu bilginin verilmesi gerekir. Aksi halde tevvap zarar görür. Yani ayetel kürsü. Uyuklama dahi olmaz ondan. Yani ettevabın zemini bak ne kadar güzel hazırlanıyor.
Uyuklama dahi olmaz. 8. Bazı ameller kalbidir. Mesela diyelim ki içinden geçiriyorum şu an. Ya Allah tabii ki her şeyi görür. Ben şeyhim her şeyi görür içinden. Geçirdiğim an ortada bir zarar var. Bir şey inkar var. Tabi bu pratikte amel yapılmayabilir. İş kalpte bitiyor. Eğer burayı görmüyor, yani bu kalpte okuyamıyorsa zaten bu ilah vasfına yakışmıyor. Kalpten geçenler okuyamıyor ya da okuyor bilgisi verilmezse buna, daha doğrusu kalpten geçen haberi yok bilgisi, haberi var bilgisi buna verilmezse bu kalbi amellerde hata yapmamış olur. Yani Allah kalpten geçenleri de bilir. Bilgisi buna verilmesi lazım. Kalpten geçenleri bilir. 9. Acaba hangi tövbem kabul olundu, hangisi kabul olunmadı? Bunu mutlaka bilmem gerekir. Ne zaman? Kıyamet koptuktan sonra. Yani ettevvab kıyamet kopmasını gerektirir. Kıyamet. Yoksa istediğin kadar tövbe et. Sonuçta ne zaman böyle olacak? Hiçbir zaman. Niye tövbe edeyim ki? Mantıken. 10. Kim özür diler? Güçsüz olan özür diler değil mi? Kimden? Güçlü olandan. O zaman Allah-u Teala'nın güçlü olduğunu bilgisi buna verilmezse tövbe edilmez. Öyle değil mi? Allah-u Teala çok güçlü olduğunun bilgisi buna verilmesi lazım. Güçlü. Şimdi et-tevvab eşittir vahiy midir? Vahiydir değil mi? Et-tevvab şunları kapsıyor mu? Şu parçacıklardan oluşuyor mu? Bu vasıf? Evet. Bu parçacıklar eşittir vahiy midir?
Evet.
Vahiydir. Tövbeyi bozan etkenler vahiy midir? Vahiydir. Burada var mı tövbeyi bozan etkenler? Yok. Demek ki bunun dışında vahiyler var. Vahiy parçacıkları var. Peki nerede o? Felsefe kitaplarında mı, hadis kitaplarında mı?
Sünnette, hadiste.
Sünnette. Demek ki Kur'an dışı vahiy varmış. Devamını anlatayım. Çok mantıklı ama değil mi sizce de? Yani tevvab bu zeminde oluşuyor. Şimdi emir ve yasaklara baktığımızda namaz kıl vahyiyle karşılaşıyoruz. Dur şurayı sileyim ben.
Namazı nasıl kılacağız?
Dur hocam şimdi ona bir şekilde cevap bulmaya çalışıyorlar ama nasıl anlatayım? Ya işte yaşayan sünnet diyorlar, öyle örtbas ediyorlar. Şimdi ben Resulullah Aleyhisselam'la 2012 arasındaki tüm nesli çekiyorum. Resulullah Aleyhisselam'la karşı karşıyayız. Resulullah Aleyhisselam diyor ki arkadaşlar yeni bir vahiy geldi, namaz kıl. Niye sen o kapının önünde bekliyorsun? Onu taklit ediyorsun. Gitsene işine. Öyle ya. Git evine kıl.
Emir geldi.
Emir geldi. Tüm Müslümanlara bağlı. Ben de bağlı, sen de bağlı. Ben odama çekeceğim, kafama göre kılacağım. Sen de kafana göre kıl. Niye Peygamber taklit ediyorsun ki? Taklit iyi bir şey değil.
Mantıken değil mi?
Onu da taklit etmiyorlar işin garip tarafı.
Öyle. Şimdi birkaç daha şey anlatayım. Şimdi namaz kıl eşittir. Vahiy midir?
Evet.
Vay.
Şimdi bak çok ilginç söz söyleyeceğim size. İkra demedi mi? Dedi. Ben okuma bilmem ki demedi mi? Dedi. Namaz kıl dedi. Niçin ben namaz kılma bilmem ki demedi? Öyle değil mi? Demek ki biliyor. Yani önceden öğretilmiş. Şimdi emretmeden önce bir şey öğretirsin, ondan sonra sen emredersin. Mesela annem dese ki bana, oğlum işte pilav yap. Annem ben bilmiyorum ki. Annem o zaman cahilce bir söz söylemiş oldu. Benim pilav yapmadığımı, bilmediğimi demek ki bilmiyor. Burada suçlanan annem olur. Namaz kıl bir emredilmiş. Onun mutlaka bu emirden önce namaz kılmasını bilmesi gerekirdi. Devam edelim. Şimdi namaz nasıl kılınır? 1. Vakitleri. 2. Rekatları. 3. Okunacak dualar. 4. Çok ilginç. Buna nasıl cevap verecekler ben bilmiyorum. Namazda yanılmalar. Allahu Ekber dedim. Acaba ikinci rekatta mıyım, üçüncü rekatta mıyım? Ne yapacağım ben? Selamı vermem lazım. Acaba herhalde ikinci rekat ağır basıyor. Öyle mi devam etmem lazım? Yoksa ilk birinci rekat deyip devam edeceğim, bitireceğim, bir daha mı kılacağım? Yoksa içinde bir sayı tutacağım, bilmece mi yapacağım? Ben bunu bilmiyorum. Yani yanılmalar olduğu zaman ne yapacağım ben bunu bilmiyorum. Yanılmalar. 5. Rükû edenlerle rükû edin. Yani cemaatle namazdan bahsediyor Allah-u Teala. Cemaate bir gittim, cemaat rükû halinde. Ben de rükûya eğildim. Oturdular, selam verdiler. İkinci namazı 4 rekat. Demek ki son rekata yetişmişim ben. Ne yapmam lazım? Bunlarla birlikte selam verip üçe mi tamamlayacağım? Selam verip sıfırdan mı başlayacağım? Ya da onların namazın bitmesini bekleyeceğim ben. Bana birinin fetva vermesi gerekiyor. Allah adına fetva vermesi gerekiyor. Yani ben bu ayetten bunu çıkardığım bir fetva değildir. Ben o ayetten onu çıkarmadım derim ben. Bana diyecek ki Allah Teala bunu kastediyor. Böyle yap diyor diyecek. Onu peygamberden başka kimse söyleyemez ki zaten. Devam ediyorum. Yanılmalar. 5. Namazda af buyurun yerlendiniz. Abdest mi gitti, namaz mı gitti, ikisi mi gitti? Ne yapacaksınız? Yani namazı bozan etkenlerden bahsediyorum. 5. Tam namazdayken aklınıza bir geldi ki abdestiniz bozulmuş veya abdest almamışsınız. O an böyle mi bırakacaksınız? Selam vereceksiniz. Acaba içine geçireceksiniz ya abdestliyim değil miyim? Düşünme esnasında namaza devam edeceksiniz. Bilmiyorum.
Yani namazı bozan etkenler. Şimdi şu 5 tane madde namaz kıl değil midir? Namaz kıldır. Namaz kıl eşittir vahiy değil midir? Vahiydir. Şu 5 parça vahiy parçası mıdır? Parçasıdır. Namazı bozan etkenler neymiş? Vahiymiş. Burada yazmıyor. Yani bunun dışında çok vahiyler var. Peki bir hadis inkarcısı niçin Kur'an dışı vahiy yoktur der? Çünkü şu sebepten. Bu Kur'an'da çok fazla ciddi bir sorumluluk yok. Asıl sorumlulukların büyük bir çoğunluğu şeyde, sünnette. Bu Kur'an-ı Kerim şey ağırlıklı. Yani Allah-u Teala tanıtmayla, tanıtma merkezi diyelim. Artı tefekkür konulu ayetler içerir. Artı ibadetlerin başlığını atar, içeriğini hadise yönlendirir. Ondan sonra. Yani çok kolay bir kitap. Eğer sünnet vahiydir deseler, sünnet %100 bağlayıcı olmuş olacak. Peki bunları aldatan ne? Bunları aldatan maddelerden biri sünnet vahiydir dediğin zaman sanki tüm hadisleri mutlak manada yapman gerekirmiş gibi algılıyorlar. Oysa hiç alakası yok. Çünkü neden? Allah Teala bu Kur'an-ı Kerim'de bize Nuh tufanından bahseder. Gemiden bahseder. Yani gemi yapmak farz değil ki. Okursun, yapman gerekenleri yaparsın. Düşünmen gerekenleri düşünürsün. Anlatman gerekenleri anlatırsın. Ama hadiste de bu böyle. Yani her hadisi yapmak zorunda değilsin ki. Bazı hadisler vardır, farz içerir. Yani yapmak zorundasındır. Böyle. Yani hülasa kelam Kur'an dışı vahiy var yani. Yoksa bunları sen üretemezsin aklında. Teşekkür ederim.